Merhaba, ee, şu an İstanbul'un güzel semtlerinden birindeyiz. Yeniköy'deyiz. Yeniköy'de bir parktayız. Hava da harika, şahane ve yanımızda da Ali Granit var. Neden var ama <laughs> diye sorarsanız eğer, e, bir Kasım Yalçın Granit'in e, ölüm yıl dönümü. Hem Ali Granit'le bu güzel havada bir sohbet edelim, e, hem de Yalçın abiyi analım istedik. E, geçmişte bir yad edelim istedik. E, hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Yeniköy'ün Yalçın abi için aslında farklı bir önemi var değil mi?
Evet. Ee, ben doğduğumda yani seksen bir senesinden itibaren burada oturduk. Ee, yani kırk sene babam e, ve vefat edene kadar Yeniköy'de oturdu.
Yeniköylü.
Yeniköylü sayılır.
Aslında Boğaz'ın tamamına hakim diyebiliriz. Arnavutköy'den başlayarak.
Arnavutköy'de doğmuş. E, Fatih'te, Darüşşafaka'da okumuş. E, yani bir sürü semtte hem oturmuş hem çalışmış. En sonunda Yeniköy'de sahneyi kapattı.
Aslında burada Yeniköy'de e, ilerleyen dakikalarda onu da konuşacağız ama e, kurduğu bir spor okulu var açık sahada Yalçın abinin.
Evet, evet, evet.
E, aslında ben ilk oraya gittim ama orası şu an halı saha <laughs> olmuş, futbol sahası olmuş. Arkamızda da şu ileride de e, yine bir tek bir pota var.
Evet.
Yalçın abinin dokunuşları var burada. Ve elimde de e, sevgili Ali Granit'in hazırladığı, yazdığı Yalçın abinin hayatını anlatan e, Adanmak adlı kitap var. Ben bu kitabı açıkçası çok geç okudum. Yani bu bir itiraftır. E, ve okuduktan sonra da e, kendi adıma şunu söyledim. Türk basketbolunu Yalçın Granit yaratmış dedim. E, ve yani burada gençlere de özellikle şu an belki kitap okuma e, konusunu hayli eleştiriyoruz aslında insanlar bazında zor olabilir ama inanın basketbol sevdalısıysanız bu kitabı okuduktan sonra bambaşka bir bakış açısına sahip olabilirsiniz. Nitekim aslında kitabın ilk bölümünde e, yayından önce de konuşmuştuk. Bir futbol macerası var aslında Yalçın abinin. Yani sağ kanatta oynuyor, tribünün önünde oynuyor, oradan biri sesleniyor ve <laughs> futbolu bırakmasına sebep oluyor.
Evet. Yani Darüşşafaka Lisesi'ndeyken e, sadece futbol var. O sırada basketbol yani lisede tam keşfedilmemiş gibi. E, orada oynarken Kör Galip, meşhur vefalı Kör Galip, aynı zamanda Darüşşafakalı.
Evet.
E, bir maçta diyor ki ya bu sağ kanatta oynayan, evet kim bu diyor, bunu çıkarın diyor.
Nereden buldunuz bu adamı?
E, ve babam çıkış o çıkış basketbola başlıyor.
Evet.
E, ve hep demişti yani onun sayesinde basketbol Kariyerim başladı diye.
Evet.
Ve işte yavaş yavaş e, Robert Kolej'in e, potalarında, orada aslında Samim Göreç Türkiye'ye modern basketbolu getiren kişi.
Evet.
E, ondan Arnavutköy'de bir arkadaşlığı oluyor. E, ve Samim Göreç sayesinde orada öğrenip, Arnavutköy'de öğrenip e, Darüşşafaka'ya götürüyor. Orada Darüşşafaka'nın macerası başlıyor.
Ee, dediğim gibi çok uzun hikaye, yani konuş konuş bitmez. Biz burada bitiremeyiz en azından ama bu güzel havada e, biraz olsun konuşuyoruz. Bu arada tekrar ya, huzur içinde uyumasını e, dileyelim.
Teşekkür ederiz.
E, yaptığı gerçekten büyük çalışmalar bu kitabın içinde var. Ben şunu soracağım sana aslında. Şimdi seksen bir yılında sen dünyaya geliyorsun.
Evet.
Ee, babayla arada aslında kırk dokuz yaş var.
Doğru.
Yani e, çok da kolay bir yaş farkı değil.
Doğru.
Ve e, bildiğimiz kadarıyla gerçekten hani derler ya, kafayı basketbola takmış bir adam e, ve e, bambaşka şeyler yaşamış.
Evet. Onu tarif etmeye imkan yok. Yani ne kadar
Yani neler yaşadı, nasıldı diye <laughs> sorsam.
yani ne kadar taktığını e, pek anlatmaya imkan yok. Kendi e, kafadan sakatım derdi bu konuda. E, yani şöyle söyleyeyim, ben kitabı yaparken de işte belki yüz elli kişiyle yüz yüze geldim. Bütün basketbol camiasını aslında baştan tanıma fırsatı buldum. E, tabii babamı çok övüyorlar, ediyorlar. Babam bir sürü şey yapmış. E, yani kariyer manasında. Ama ben bir konuda e, geçilemez görüyorum. O da basketbola harcanan mesai manasında. Yani hani gündüz kulüpte bir şey, akşam maçlar, maç seyretmeler. Yani artık ben derdim ki bir saatten sonra herhalde Japon Ligi başladı. Çünkü gece birde bizim kanallarımızda maç yok. Yani o biter, bir koçu arar, ona işte görüşlerini söyler, seni arar, başka bir şey söyler, iyi sundun, şöyle yapman lazım, böyle. Yani bitmez, gün bitmez ve hakikaten yirmi yaşından başlasa ya da aslında daha erken on beş yaşından başlasa seksen sekiz yaşına kadar o kadar sene onunla yaşadı.
Ne kadar sürdü peki kitabı hazırlamak?
Yani üç sene sürdü çünkü e, yani ben on iki tane gazetenin her gününün spor sayfasına o gazetelerin çıktığı dönem boyunca baktım. Yani on beş sene yayınlanmışsa diyelim İstanbul Ekspres gazetesi, onun her gününün spor sayfası. Milliyet gazetesi elli sene yayınlanmışsa onun her gününün spor sayfası. Yani Allah'tan en azından o zamanlar babam ünlüymüş ve hani spor sayfasını açınca karşıma çok çıktı. <laughs> Ama sonralarda mesela ufak ufak minik kupürlerden e, çok keşifler oldu. Atıyorum Beyoğlu Spor diye bir meğer meşhur olan, hani benim cehaletimden bilmediğim bir şimdi de olan bir yüz yıllık kulübün antrenörlüğünü de yapmış. Yani Galatasaray'ı e, Hasnun Galip sokakta çalıştırırken arka sokakta Beyoğlu Spor'da, yani biri birinci ligde oynuyor, biri ikinci ligde oynuyor.
Evet.
E, ikisini de aynı anda çalıştırmış gibi küçük küçük anekdotlar. E, o zaman bitmiyor zaten. Birdenbire bir Beyoğlu Spor diye hiç bilmediğim bir şey açılıyor karşına. E, üç sene sürdü. Bir de herkesi göreyim istedim. Yani malzemecisinden kulüp başkanına, gazetecisinden, yani herkesi göreyim istedim. Dolayısıyla e, aslında iyi bir kitap oldu. Yani ben de hani yayıncılık, yayıncılık yaptığımdan dolayı söyleyebilirim. Doğru düzgün bir kitap oldu.
Yani e, ben çok açıkçası e, sporcu profili e, veya spor dünyasında yaşamış insanların kitabını okudum, baktım, bir göz gezdirdim. Özellikle çeviriler konusunda biraz problem var ama yani bu kitabın çok eşi örneğini olduğunu düşünmüyorum.
Yani Türkiye'de zaten e, spor kitabında çok eksiyiz.
Hı.
E, aslında e, sporcular da eksik. Yani onların da talep etmeleri konusunda eski sporcular, yani buna babam da dahil. Yani babam kitabı yaparken yani Ali bir şeyler yapıyor dedi. Ve sonra kitap çıkınca aa hani ya bu gerçekten bir kitaba benziyor deyip tamamını okuduğundan emin değilim yani hani e, okumamış olabilir ama yani o ilgiyi özellikle belli bir başarıyı göstermiş olanlar zaten doymuş oluyor, göstermiyorlar.
Evet.
Halbuki aslında sonraki jenerasyonlar için çok önemli.
Evet.
Yani ne benim aslında kitabı yapma isteğim de ondandı. Yani hani bu adam bir şeyler yapmış, kulaktan dolma bir şeyler diyor, yenilmez armadalar falan falan ama nedir bu dediğimde e, o zaman bir önüne bayağı bir şey açılıyor. E, bu babam için olan bir şey değil yani bu yirmi sene sonra bunu okuyacak çocuk için yazılmış bir kitap. elli sene sonraki çocuk için yazılmış bir kitap. E, dolayısıyla sayısının gerçekten artması lazım.
Doğru. Lazım kesinlikle. Çok önemli figürler var spor dünyamızda diye düşünüyorum özellikle.
Evet.
Ee, peki şunu soracağım. Aslında yani e, günümüzde Yalçın abi gibi bir figür olsaydı veya basketbolculuk anlamında, popülerlik anlamında e, ya paralar başka bir boyutta o dönem, yaşam başka bir boyutta e, ve yani başka bir herhalde marka olurdu diye düşünüyorum. Ama o dönem yirmi beş yaşında aslında basketbolu bırakan bir adam, hayata tutunmam gerekiyor, ticaret yapmam gerekiyor diyen bir insan var karşımızda.
Evet. E, jeolog aynı zamanda babam.
Evet.
E, İstanbul Üniversitesi'nde e, asistanlık yapıyor. Dolayısıyla oradan bir para alıyor.
Hı hı.
E, yani ondan geçinmesi lazım. E, evlenmiş vesaire. Yani öyle dertler var. Basketboldan neredeyse hiç para kazanılmıyor. Belki bir yol parası gibi bir şey veriliyor. Ne kadar ünlü olursanız olun. Ama o bir jenerasyon zaten, yani hani babama özgü bir şey de değil.
Genel.
Çeşitli branşlara baktığınız zaman bu Cumhuriyet'in ilk nesli her biri birisi yani. Yani babamın takımında Ali Uras, Profesör Doktor Ali Uras, işte bir, bir sürü sayabilirim.
Doğru.
Yani hepsi biri.
Evet. Yurt dışı deneyimi de var ama.
Doğru. İlk giden e, Avrupa'ya. E, hatta o senelerde Fransa Avrupa şampiyonu.
Evet.
Fransa şampiyonu olan Racing'e, e, Club Racing de e, Paris, e, ilk giden oraya. E, o da bir gurur.
Yani e, O dönemde futbolda da Metin Oktay gibi isimler daha sonra hatta kaç sene sene denk geliyor tam?
Daha sonra. Tabii tabii. E, elli beşte babam gidiyor. E, Metin Oktay altmış beş filan.
Hmm, daha sonra evet.
Daha sonra.
Ki futbolda da aslında çok kolay değil o dönemlerde gitmek ama e, orada daha zor.
Yani basketbol şöyle, çok onların sporu. Yani o bakımdan aslında burada Cumhuriyet'le de bağdaşlaşabilecek bir durum var. Yani futbol çok hani e, uluslararası, e, herkesin kolay oynayabildiği, yani sonuç olarak bir topa ihtiyacınız var. Öbürü biraz da pota lazım, şey lazım, yani bir imkanlar lazım. Dolayısıyla sırtında pota taşıyan, e, o yani benim hep hoşuma gitmiştir.
Sırtında pota taşıyan bir adamdan <laughs> bahsediyoruz bu arada.
elli beş senesi dediğiniz Cumhuriyet'in otuzuncu yılı mı? Yani işte otuz ikinci yılı mı?
otuz ikinci yılı.
otuz ikinci yılında onların sporunda buradan Fransa şampiyonuna, Avrupa şampiyonu olan Fransa'nın şampiyonuna bizden birisinin transfer edilmiş olması e, bir umut olarak e, gerçekten gurur verici bir şey. Yani bunu babam falan meselesi değil. Yani bu Türkiye adına e, güzel bir şey olmuş.
Sezon sonunda dayanamıyor ama geri geliyor Fenerbahçe <laughs> maçında oynamak için.
Şöyle düşünün, babamdan sonra giden İbrahim Kutluay elli yıl sonra.
elli yıl sonra. Evet. Yani
Yani gitmek öyle basit değil.
kesinlikle. Ee, ben bir de yani Yalçın abiyi tanıyan insanlarla sohbet ettiğim zaman özellikle şunu çok söyleyen oluyordu. Sen az önce dedin ya hani tarif edilmez o diye. Ee, hasta yatağında bile ziyarete gelen olursa şunu soruyormuş. Ya ne yapacağız bu basketbol için? Ne yapabiliriz basketbol için? Hep aklı hala, <laughs> hala orada.
Valla babamın hasta yatağı şöyleydi. Son üç senesini biraz kötü geçirdi. İşte kalçasını kırmıştı, bir kanser macerası oldu falan.
Hı hı. Evet.
Ama hasta yatağı dediğimiz karşısında bilgisayardan e, ekrana verilmiş bir e, işte atıyorum basketfaul nokta com sitesi.
Evet.
E, öbür tarafta televizyonda zaten maç oynanıyor. Burada da telefonda da atıyorum İsmail Şenol'la akşamki maçın şeyi konuşuluyor.
Konuşuluyor.
Evet.
<laughs> O derece.
Evet, evet.
Peki şimdi olsaydı Yalçın abi, mesela diyoruz ya bir spor okulu muhabbeti var burada açık sahada.
Evet.
Şimdi spor okullarının <laughs> durumu bambaşka.
Ya onu size anlatmak isterim. Şimdi iki, şimdi iki bin beş yılında babamın son Galatasaray'daki e, resmi görevi bitti.
Ne yapmak isterdi? Ne yapardı? Evet.
Ve Yeniköy'e dönüş oldu. E, yaşı herhalde işte yetmiş üç. E, yetmiş üç ama babam genç bir şeydi. Yani yetmiş üç ama yani e, biraz da sporculuktan dolayı işte sigara içmemiş, doğru düzgün içki içmemiş falan.
Dinç.
Dinç, ne yapacağım derken Yeniköy'de bir şey yapmam lazım. Yeniköy'de bir şey yapmam lazım. Yeniköy doğal olarak her semt gibi aslında futbola meraklı.
Doğru.
Bir tane halı saha var. Ee, zorlan, sonra tabii çok dost oldular. Zorlan oraya potalar diktirildi. Bedava basket okulu yapacağız diye paralar toplandı. Paralar şöyle toplandı. Yeniköy'de oturan babamın tanıdığı tanımadığı, atıyorum size Bülent Eczacıbaşı. İşte Garanti Bankası Müdürü Ergun Bey.
E, Özer Çiller, e, Kiğılı filan, yani böyle bir tanınan, tanıdığı insanlara tek tek telefon edip e, bugünün parasıyla üç bin lira beş bin lira alarak basket okulu açıldı. Pota var ama zemin halı saha uygun değil, top sekmiyor. Dolayısıyla bir işte ball handling falan <laughs> şeyinden başladı. Ee, ve pankartlar asıldı. İşte Ali Şen mesela, eski Fenerbahçe Başkanı. Ali Şen işte atıyorum beş bin lira da ondan falan pankartlar asıldı. Orada bir pankart ilginçtir. Bütün bu büyük büyük holdingler ve kişiler bir de Pala Manav yazıyor. Çünkü babamın manavı burada Yeniköy Pala Manav'da her gün alışveriş yaptı. Ondan da bir para alınmış. Dolayısıyla Pala Manav herhalde dünyanın basketbol sponsoru olan ilk ve son manavı olarak e, orada yerini almış.
Verecekken alacaklı çıkmış Yalçın abi herkesten.
Alacak, alacak. Aynen, aynen.
Ya harika.
E, herhalde beş altı senede sürdü. E, şöyle bir şey yapılıyordu. Yani çocuklara antrenman yaptırılıyor o imkanlarla ama sonra kulübün içinde lokale geçiliyor. İngilizce dersi başlıyor.
Hmm.
E, Yalçın Granit'le İngilizce diye bir haber çıkmıştı. Ben de babama demiştim ki baba çocuklara İngilizce öğreteceğini düşünmüyorsun herhalde. O demişti ki hayır düşünmüyorum ama basketbol öğrenmeleri için e, İngilizce öğrenmek zorunda olduklarını öğretebilirim. E, çünkü Türkiye'de işte kaynak yok. Yani hani birçok alandaki gibi. Hani bu alanda da e, dönüp bakıldığında yani nasıl öğreneceğim diye bir çocuk araştırma yapmak istese e, İngilizce bilmek zorunda. Dolayısıyla en azından biz burada, en azından biz burada onu öğreteceğiz. Yani işte bir delilik yani Yeniköy'ün ortasında herkes futbol peşindeyken ee, böyle böyle ball handling yapan çocuklar ve sonra gidiyorlar İngilizce öğrenmeye falan. Böyle bir şey.
Müthiş idealist bir e, yapı.
Evet evet yani
Şimdi tabii e, baktığımız zaman üç Euroleague şampiyonluğu geldi Türkiye'ye. E, çeşitli Avrupa kupaları geldi. E, ama kitabı okuduktan sonra özellikle Yalçın abiyi tanısaydım şöyle derdi diye düşünüyorum. E, iyi hoş kazandılar ama bizim e, daha çok bu kazanan takımlarda Türk oyuncu koymamız lazım.
mutlaka. Mutlaka.
Nele, hangi çalışmaları yapmamız lazım deyip o şampiyonu bir şekilde bir aşağıya çekerdi diye düşünüyorum.
Evet. Doğru.
Katılır mısın?
Doğru. Yani babam mesela e, tabii Darüşşafaka camiası, Galatasaray camiası ömrü geçmiş. Sadece Galatasaray'da oynamış. Ama bir maç izlerken ben biliyorum ki takımların çok üstünde diyeyim. E, kaç Türk oyuncu oynuyor? Bunlar nereden yetişmiş? Koç Türk mü? Yani biz bu işi Türk basketbolu olarak e, bir yere getirebiliyor, getir, getirebiliyor muyuz diye bakardı. E, yani bence Euroleague şampiyonluklarına da o gözden bakacağını düşünüyorum dediğin gibi yani.
Değil mi? Yani yanlış düşünmüyorum.
Evet, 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 evet.
Her türlü e, milli takım mesela maalesef şu an iyi sonuçlar alamıyor. Hatta yani voleybolda büyük ihtimal bahane edip daha da hırslanırdı diye tahmin <laughs> ediyorum Yalçın abi.
Evet. E, Eczacıbaşı'nda onun derdini çekmişler zaten. Eczacıbaşı'nda bir voleybol, basketbol çekişmesi vardır babam da oradayken.
Evet. Evet.
Tatlı bir çekişme tabii. E, voleybolu tebrik etmek lazım yani bambaşka bir şey yaptılar.
Kesin.
E, inşallah basketbolumuz da yapar.
Hı hı.
Peki e, tekrar Yalçın abiyi anmış olalım.
Çok teşekkür ederim.
E, sen neler söylersin?
Çok.
Yani üç yıl oldu ama e, dediğim gibi yaptıkları ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız. E, yani Cumhuriyet'in büyük bir bölümüne dair yaptıkları var.
Yani şöyle, e, ben bir site açtım Yalçın Granit nokta com diye. Orada da babam altmış sekiz e, yılında ilk yazısını yazmış. Dediğin gibi hasta yatağından basket faale son yazılarını yazarak işte Hürriyet, Milliyet senelerce yazdı ve e, herhalde elli sene boyunca basketbol hakkında yazı yazdı. Dolayısıyla oradaki yazılar günümüze çok uyarlanabilir gözüküyor. Yani senin bu sorduğun Euroleague sorusunun cevabı aslında oradaki yazılarda iki bin yirmideki bir yazıyı okuduğunda orada gizlidir mutlaka.
Hmm.
Yani bazı adamlar zor ölüyor. Yani bence babamla, babam da onlardan bir tanesi.
Çok güzel söyledin.
Ee, yani o site orada durdukça dönüp bakılabilir.
Hı hı.
Ama ilgine çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Sağ ol.